Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Hamza'yla çok uzun bir başlık olacak. Hamza'yla eFootball Ligi'nin üçüncü sezonunun ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Evet, iki saattir konuşuyorum, evet. Şöyle şöyle takımımı hiç değiştirmedim. Ee, onun takımı da böyle. Zaten zaten biz e, kadro e, maçları üst üste çekiyoruz arkadaşlar. Tamam. Hadi bakalım. İyi olan kazansın. Yani. Bir dakika. Kayıtta değil miyim ben?
Güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızda
Kayıttayım. Tamam. Çok iyi. Bu aa ya bak yine Johan Cruyff'u açmış ya.
keyifli bir futbol gecesi, hava
Terbiyesiz. sekiz atmıştın değil mi sen bana burada?
bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük.
Kanka Johan Cruyff'ta sekiz atmıştın.
Katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor.
Evet. <laughs>
Sada adı verilen muhteşem futbolcunun dev resmi ve şut!
Oğlum bunlar niye vurmuyor? Bunlar niye vurmuyor?
Bunu tekrarlayabilirler.
Vur artık vur. Neye bekliyorsun? Patlamış mısır istiyor musun gerizekalı?
Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Ve müdahale geliyor. Sağ kanatta etkili performans ilerliyor. Sağ kanattan harika bir koşu. Alexander Arnold. Palmer. Müthiş fırsat. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Adams.
Şöyle bas.
Rummenigge.
İleri, ileri, yürüyün, vur artık.
Devam ediyor.
<laughs>
Şansını deniyor.
Oğlum arkadan üç kişi birden sülük gibi koşuyor. Ne yapabilirim? Orada vuracaksın. Yapacak bir şey yok.
İşte geliyor.
Şunlara bak. Hepsi arkamdan koşuyorlar. Karınca ordusu.
Senin düşüncen nedir? İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun.
Kırın ayakları.
İkisi de rakibinin vermesini bekliyor.
<laughs> Öldü, öldü, öldü.
Hakemin ilk kartı vermedi.
Yes, sarı, sarı. <laughs> Arda, Arda, Arda sakatlandı mı bakalım?
Yerde kalıyor. Canı Kafaya koymuş gibi görünüyorlar. Hakemin uyanık Olması lazım.
Ne oluyor? <laughs> Sakatlanmış. Tedavi görüyormuş işte. Bir iki, bir dakikalık falan sakat. Bir dakikalık falan tedavi görüyor.
Maradona. David Villa.
Bak bak bak. Senin oyuncun ayağını kafasına kadar kaldırıyor. Sanki karate yapıyor mübarek.
David Villa ve pasa
Bak bak ne yapıyor bak şimdi. on dakikalık maç açtım değil mi? Bak ne yapıyor?
Fletcher.
Hop.
Daha iyi paslar.
Attım. Olmadı. <laughs> Hop.
Bayern Münih karşı hücum fırsatı arıyor. Karşı atak geliyor.
Neymar'a sen top sürmeyi mi öğrendin diye adama bak.
Van der Di Marco çizgide ilerlemeyi deneyecek. Çok güzel fırladı.
Vur. Aha.
İyi kafa ama gol atamadı.
Kanka senin senin takımın var ya, senin takımın Real Madrid'den daha iyi.
Yapılana kadar mücadele
Benim takımım da öyle oğlum, efsaneler var takımda.
Müthiş bir fırsat. Her iki takımda da
Gol gelmez işte, hoş gelmez.
Temposu düşük bir maç diyemeyiz. İki tarafta hareketli bir maç çıkarıyor şu ana kadar.
Ne oluyor oğlum ya?
Fili bulamadı. Stoichkov ilerlemeye devam ediyor.
Siz para vermişsiniz. Pas atıyor benim oyuncu.
Ve topu kaptırdı. Rummenigge.
Bak gülüyorsun işte. Kaç para verdiniz?
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz. Neymar. Fırsat yaratmayı başardı.
Uy!
Messi.
Uy! O gol olsaydı <laughs> at at kanka at.
Neden geçiyor? Yer yarılsa da muhtemelen.
Ke eski Kerem Aktürkoğlu oldu. Taraftarları atmıştı ya topu.
Messi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Vur!
Kontratak şansları var. Palmer. Mbappe. Mbappe topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Mbappe! Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar. Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Mbappe ne kadar istese de topu ağlarla
Hadi. Hadi. Aç ortanı. Ya oğlum bak, senin oyuncuları en son var ya böyle şey kendimi yapıştırıcı sürüp bağlayacağım. Öyle bir yapışıyorsunuz ki. Salın beni artık ya. Adamlar bırakmıyorlar ya.
Di Marco ilerleyecek bir yol buldu. Kafa denedi.
Onu da yeme bir zahmet değil mi Mike'ın?
Ama ağlarla buluşturamadı. Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor. Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı. Etrafında kimse yok.
Bak nereye atıyor şimdi?
İyi oynadı.
Ebesinin düğününü atıyor.
İyi başardı. Davetkar bir top. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Boş verin golcüsü bravo. Boş verin. Oğlum nasıl hala sıfır sıfır lan?
Arda Güler.
Acaba bir ajan mı sızdı? Normalde maçlarda şu an iki üç gol olmuş olması lazım.
Topla güzel ilerliyor. Şutu gönderdi. Muhteşem bir kurtarış.
Oo, kırk altı bu arada. Ben sen korneri kullandığın an bitecek.
Biri üzerine diyebiliriz. Orası kesin. Muhtemelen bu yarının son fırsatı.
Öyle kanka, kırk altıncı dakika. Koş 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 koş. <laughs>
Alexander Arnold kısa oynamayı deniyor.
Ne oldu?
Ve ilk devre tamam.
Anca ben atak yaparken bitir hakem.
İlk devreyi gol birlikte geride bırakıyoruz.
Cu hakem.
Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yok maalesef.
Ee, şimdi
İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler? Rakibin sağ kanadında yaşadığı eksikliği şu ana kadar oldukça etkili başardılar.
bu adamı oyuna sokalım. Bu iyi.
Bu maçta gol dışında her şey var. sıfır sıfır.
Ee, tamam, hazırız.
Yeniden yarıdayız.
Ben hiç onlara bakmıyorum.
Başa baş bir mücadele izledik. İkinci yarıda işler değişecek mi bakalım?
Bu ne adamsın, boyu kaç acaba? Hiç bakmadım.
Neymar. Neymar. Topu büyük hevesle aldı ama tam olarak başaramadı.
bir doksan falan. bir doksan iki metre. üç metre olsa ne kadar olur acaba?
Rafinha!
Oo, çok güzel.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Senin Raphinha bu sene şov yapıyor.
Daha fazlasını beklemek ayıp olur. Kullanacakları ikinci korner bu.
Bu sene dedim, bu sezon.
Bayern Münih için kontratak fırsatı. Maradona. İşte karşı hücum için fırsat.
Bak senin
İleriye oynamak istiyor. Çok iyi zamanlama.
Mükemmel bir müdahale. Neymar.
Koş.
Rummenigge çok yaklaştı ama başarısız. Hemen müdahale etti. Ortanın kalitesi
Ben hangi tuşun hangisi olduğunu unuttum heyecandan.
alamadılar. Palmer. Evet, şut şansı.
Oo.
Kusursuz bir gol. Vurucu darbe geldi.
Hadi. At at şey at.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım.
Hadi bakalım.
Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Ne?
Eşitlik bozuldu. bir sıfır. Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin. Kurtulmayı başardı. David Villa.
Ya oğlum bak yapışıyorsunuz. Ne yapmamı bekliyorsun orada?
Konusu. Artık böyle oynanması gerekiyor.
Oğlum oradan boşluk gözüküyor. Karınca zor geçer ya.
Siz bir görüntü ortaya koyuyorlar. Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Bir zahmet geçsin kanka yani. Karınca da geçmeyecekse bu oyunu bırakın.
Geniş oynuyor. Yükseklere çıktı.
Oo, aldım ettim.
İstediği yönü veremedi. Teknik direktörün gidişatı değiştirecek taktik değişikliklerine gitmesi gerekiyor. Çok kolay fırsat buluyorlar. Maradona ilerliyor. Neymar kafaya çıktı. Kafa denedi ama olmadı.
<laughs>
Olmadı. Topu kaptırıyor. Pas yerini bulamadı.
Baksana adamın dibinde niye pas atıyor ki bu şimdi?
Hareketli birini bulmaya çalışıyor. İshak. İşte şut.
Of. Mayık'la iyi kaleci bayağı. Ama benim gol atmam lazım be.
Yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Oğlum bak adamlara bak. <laughs>
Geçmeyi başardı. Güçlü ve kararlı.
Ne oluyor? Ne oluyor ya?
İzliyoruz.
TikTok para bum.
Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Rakibini hızlıca geçti. Deniyor.
Yes, yes, yes.
Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz.
Bak seni yiyeceğin yemeğin içeri yiyeceğin oynayacağın oyun.
Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Bayern Münih için durum pek iç açıcı.
Hem maçta hem de topa sahip olma oranında gerideler.
<laughs>
Ve top ağlarda.
Ağlayacağım.
Bulmayı başarıyorlar.
Ay, ay.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu. Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Bak o senin Federico Di Marco'nun ayağını keserim ha.
Eh, artık son noktayı koydular demek mümkün. Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
Etkili bir baskı topu koparmayı başardı. Harika bir pas.
Baksana bak bak bak. Bak bak bak.
İlginç bir top geldi.
Bak. Bak dön diyorum, on saat geçiyor hala dönmüyor adam arkaya.
David Villa.
Oo, kırmızısı var bunun. Gole gidiyordu. Sarı sarı sarı.
Ve hakem sarı kart gösteriyor. Canının çok acıdığı.
Frikikler iki gol olsun mu frikikler?
Umarız ciddi bir şey değildir.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Bir dakika. Ee, buna basacağım, buna basacağım. Bir dakika kanka.
Rummenigge. Şut çekiyor. Çok güzel bir gol. Fark bire
Kabul et güzeldi bak. Kabul et güzeldi.
Belki de galibiyet olabilir. Çok güzel. Enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
O böyle anların adamı. Söylenecek bir şey yok.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Geri dönmeleri için şans doğdu ama şimdi mesele savunmayla hücum arasındaki dengeyi yakalamak.
<laughs>
Kolay iş değil. Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Maradona. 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 Bana mısın demiyor. Eyvah, çok kötü pas. Neymar.
Bak orada orta açsaydı var ya. Hadi artık zamanı oynuyor.
Dördüncü hakem en az üç dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Sağa doğru çok önemli bir müdahale. Van der Vaart ilerlemenin yolunu buldu. Messi. Upamecano.
Oo!
David Villa. Vites yükseltiyor.
Kanka anca böyle al.
Bayern Münih sonuçtan rahatsız oldu.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Ee, Hamza altı puan, ben sıfır puanım. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.